Bak teyzeciğim bak benim üstüme gelme bak. Ben aşk acısı çekiyorum teyzeciğim. Dün akşam Necla tarafından boynuzlandım. Lütfen üstüme yaklaşma. Necla'nın gözü kör olsun. İsmimi sordu. Ersin dedim, Allah belanı versin dedi. Bela okuyan Necla'dan hayır gelir mi? Sanki Fatma'dan gelir de. Fatma sen misin yoksa? Ben giderim yatmaya yatmaya. Selam söyle Fatma'ya. Aha Fatma tokat yedi. Vurma kız Fatma'ya. Kaç metre istiyorsun bundan? Teyze bunun metresi sana 15'ten ölçeyim. Normalde 20 lira.
Bu ne kadar?
Öncelikle yarışmamıza hoş geldiniz. Onun metresi 25. Bunun metresini 15'ten ölçeyim akraba. Bay bay. Nereden alsın? 10 lira da biz yerdekilere diyoruz. Yanlış anladınız.
Nasıl yani?
Yerdeki parçalar 10 lira.
Bu ne kadar?
Ne? Abla bu tezgahtakiler 10 lira değil. Yerdekiler 10 lira.
Her şey 10 lira diyorsun ya.
Abla yerde her şey 10 lira. Ama tezgahta 10 lira diye bağırmadım ki. Buradakilerin metresi 10 lira var, 20 liraya var, 30 liraya var.
Tamam bu ne kadar?
Hay Allah seni.
Hanımefendi bakın belki parçadır. Yok size atmıyor.
Parça işte.
Abla parça mesela 20 lira. Normalde metrede kesilecek olsan 30'a kesiyorlar.
Ben de beğeneyim.
Hocan kızmaz mı?
Bunlar mı?
Aa varmış, onu da çek lan ablaya. Aha Fatma bu arkadaşlar.
Bakar mısın bunlar mı?
Fatma'nın yanındaki abla iki Fatma. O biraz kilolu ya. O tek Fatma.
Bu 10 değilmiş.
Metresi 15'ten veririm.
Diyorum 20 diyor.
Bu ne kadar?
Bundan kim ne kadar istiyor? Teyzeciğim bak şu an bu 2
He.
ne yapasın abla? 3 metre yakın var. Sen iyi bir teyzeye benziyorsun. Normalde 60'a yakın yapıyor. Al sen 40 lira ver götür.
Burası ne kadar? Defo var mı burada?
Defo yok teyzeciğim. Allah'ım ablacığım o parça 10 lira. Allah bütün teyzelerimizi istenmeyen kilolarından kurtarsın inşallah.
Bu 2 metreydi.
40 lira. Amin diye. Nasıl? Yok. 9 çocuğum var. Evim kira, su camiden, elektrik kaçak geçinemiyorum ve her şeye zam yaptılar.
Kaçak olan nereye gidiyor?
Zam gelecek, zam gelecek.
Bunu da aşağıdan yerden al.
Akşam yine zam gelecek. Dolar oldu 20 lira. Akşam yine zam gelecek, zam gelecek.
Burası 10 liraymış.
Arka tarafta 5 lira. Bunun metresi normalde 20'ye satıyorum. Hangisi kız? Abla bak benim üstüme gelmen gerçekten bak. Dur alacağım. İşte sonra ben de o kızdan ayrıldım. Şu an çok mutluyum. Hiç kafama takmıyorum. El kızı bunu da müşteri.
Yani 9 tane çocuğum vardı.
Ama ev... Oğlum harbiden 9 tane çocuğum var lan benim. Abla ayrıldım hepsinden.
Hadi hadi oradan.
Çocuklardan da ayrıldım. 2. Abla bu da aynı ya. Şimdi senden 40 lira alıyorum, doğru mu?
50.
Niye 50 alıyorum?
Burada parça aldım ya 10 lira. Neyse sen 40 lira yaptın.
Ha o 50 lira. Yok 9 çocuk var dedim ya, kurtarmıyor.
Neyse bir söz ağızdan bir kere çıkar ama.
Söz ağızdan bir kere çıkar ama benim ağzımdan 3-4 defa çıkıyor. Benim ağzım büyük biraz.
Sen onu kır, bana
60 yok 50 yapıyor değil mi? Al 50 lira. Bereket versin, sıradaki gelsin.
Bu yerdekiler?
şu parçaya da bakabilir miyim?
Hangisine bakabilir misin? Buna mı? Buyurun.
Onun metresi.
Parçadır belki. Dur sana yardımcı olurum. Teyzeciğim bereket versin.
35 olur değil mi?
Ama benim 9 tane çocuğum var. 4'ü senden büyük.
Bunlar ne kadar?
Kurtarmıyor. Ama vallahi kurtarmıyor ya.
Bunlar?
O parça 30 lira teyze. Teyze 40 lira. Ne dediyse o teyze.
Ablacığım orada neydi belirsiz parçalar 5 lira. Geçen gün ne oldu biliyor musun? Ben de bilmiyorum.
Bunu 10 lira dersen hocam. Deposu var ama.
Maalesef. Neyi var?
Deposu var.
Ver. Deposu var, doğru biliyorum onu. Sende depo yok teyze. Kumaşta var. Teyze hangisini istiyorsun? Al poşet. Teyze bende depo olmaz teyze, kumaşta olur. Nubuk var mı? Yok.
Ne kadar burası?
Bitirdim. Öncelikle yarışmamıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kaç para veriyorsunuz?
Yarışmaya nerede katılıyorsunuz?
Kaç para veriyorsunuz?
Neyi kaç paraya?
Buyurun. Yarışmayı kazanırsam.
Ha onlar 10 lira abla. Bereket versin, sıradaki gelsin. Aman yerdeki çukurlara dikkat et teyzeciğim bak. Sabahtan beri 4 tane teyze düştü. Zaten bayağı çukurda başımıza bela olma.
Ne kadar?
Maşallah abla. Dur bir bakayım kız, ne bağırıyorsunuz? Abu.
Bir ayağın çukurda derken sen gidiverirsen görürsün.
Yok abla ben zaten kendimden bahsediyorum. Abla al buna da 20 lira ver senin olsun. Bak normalde 30-40 tutar bu.
Ne kadar?
Bu çok değerli bir kumaş abla.
Bu ne kadar?
10 lira dedim ya içimden, duymadın mı? İçimden dedim, nasıl duyacaksın? İçimden dedim durun ya.
Ha, içinden öyle dümdüz.
Yerdeki ablacığım beyaz kumaşa para vermez. Zamanı gelince belediye ücretsiz geliyor. Abla 10 lira parçalar abla.
10 lira mı?
Hey kız 10 lira kız. Allah sizi hacı etsin kız.
Amin amin inşallah.
Allah'ım sen bu teyzelerimi elden ayaktan düşürme ya Rabbim. Hadi elden ayaktan düşür oğluna kızına. Hatta elin kızına muhtaç etme ya Rabbi. Amin deyin kız. İnşallah hacda şeytan taşlarken şehit olursun teyzeciğim. Hadi bir daha amin de de göreyim seni. <laughs> Vallahi bu ölümsüz korkusuz lan. Git Bayburt, git Bayburt, git sende nem kaldı. Hasan Galası'nda anam ceketim kaldı. Hasan Galası'nda anam gömleğim kaldı. Hadi bakalım deme takalım. Yerde parça 10 lira. Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Alem bize düşmandır, esmer sevdiğim için. Loy, hele loy loy loy, kibar yarim esmerim loy. Hele loy loy loy, koca yarim esmerim. Abla onun metresi 20 lira. Hadi bakalım Demet Akalın. Koca karıları bu dünyadan alalım.
Bunlar ne kadar?
Ablacım onların metresi 20 lira. Abla artık pazarda aslanın bile metresini 20'ye satıyorlar. Ben de normal kumaşın metresi 20 lira. Sabah yaptım krep. Abla da rapçe. Abla yerdeki parçalar 10 lira. Tezgahtakiler 10 lira değil. Giden geri gelmez. Gözyaşımız dinmez. Bizde bu aşk bitmez. Aldırma gönül. Giden geri gelmez. Gözyaşımız dinmez. Bizde bu dert bitmez. Aldırma gönül. Cüzdanın düştüğü kuş kana. Abla 10 lira parçası.
Ne çok beğendim. Şu para kışı mı?
Ay evladım cüzdanımı çaldılar imdat. Alır mısınız? Bereket versin, sıradaki gelsin. Bu ne ya? Pazara hep hayattan umudu kesmiş insanlar gelmiş. Azıcık yüzünüz gülsünüz ya. Ben pazarı hiç sevmedim abla. Hiç kimsenin yüzü gülmüyor. Abla mazota indirim gelmiş. Abla yağ indirim gelmiş. Ekmek 1 liraya düşmüş tekrardan. Bak indirim deyince nasıl gülüyor bak, nasıl şey yapıyorlar, konuşuyor. Sabahtan beri laf atıyorum, bana bakmıyor. İndirim deyince nasıl baktın ya?
Rüya görüyorum galiba.